Merhaba arkadaşlar. Bugün sisli bir havadan size tavuklarla ilgili hem tavuk sağlığı hem de onlarla ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Hava sisli, tavuklarımız bakalım ne durumda. Evet. Açalım. Gel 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 gel. Gel, gel kapat. Gel kapat. Hemen pisletmişsiniz burayı. Hemen pisletmişsiniz burayı. Nedir buranın hali? Evet arkadaşlar, tavuklarla ilgili birkaç şey vereceğim. Bilgi vereceğim. İlk önce bir temizliğimizi bir güzel bir yapalım. Kümesin içi bu şekilde yaptım. İki tarafına da sıva vurmaya çalıştım. Bazı yerlerine vurdum. Tavuklar hasta olmasın. Hele ki kış aylarında. Mesela sis çöktü buraya. Tavuklar hasta olmasın diye genelini ot ve tahtalarla. Biz demir falan kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz demir? Kış aylarında hayvanlarımız, hastalık konusuna geleceğim. Kış aylarında hayvanlarımız üşütmesin ve temizlik, hepsini şu anda izleyeceğiz. Toz yemlerde arkadaşlar, gel hastalık konusuna geçeceğim. Şimdi kümesimizde ilk önce şu üsttekini de bir çek. Bu gibi yemlikler vardır. Bu yemlikleri sirkeyle arkadaşlar, sirkeyle haftada bir defaya mahsus temizlemek lazım. Tabii ki kış ayında ben altına odun talaşı, tahta, folluklarımız da tahtadan, hayvanlarımız hem üşütmesin hem de ayaklarından üşütmesin diye böyle tozlar atıyorum. Toz yemde arkadaşlar birkaç çeşit markalar vardır. Gel, gel şöyle. Toz yemde şu sıkıntı var. Toz yemi yere döküyorlar arkadaşlar. Tamam, az yiyorlar ama yere çok döküyorlar. Şu andaki yerdeki şu toz yem bize zarardır. Yani tavuk ve kümes bakıcılığında çekelim bunları. Burayı komple, şimdi hava soğuk olduğu için içeride kaldılar mı hem yeşilliğinizi atarsınız atlarına, hem temizliğini yaparsınız.
Güzel temizliğimizi yaptıktan sonra tabii ki eldiveni de giymek şart. İsterseniz burunluk takın. Benim bura temiz olduğu için burunluk fazla takmaya da gerek yok. Benim eleklerim var. Buraya kum serdiğim için dışkılarını, yani yapmış olduğu dışkılara kireç attığım için bir de bit ilacı da burada bulundurmamız lazım. Çünkü burada devamlı hayvanlar pisliyor. Elekle beraber biz elekle eliyoruz. Kovamıza dolduruyoruz. Gene kumumuz burada kalıyor. Ama yine takviye, kireçle beraber takviye etmek zorundayız. Bir ikincisi, biz dediğimiz gibi şu anda bu 2 aylık oldu arkadaşlar. İlk videomda bunu yapmıştım. Ben ne yaptım? Her geldiğimde sularına, yani bunları her gün değişeceksiniz. Sularına bundan bir miktar atmanız lazım. Bu benim 5. kutumdur. Bir aylık bu tamamladı, yani kendini tamamen oluştu. Gel kızım. Gel. Horozumuz kızdı. Tamam. Şimdi kış aylarında CRD hastalığına gelelim arkadaşlar. Şimdi CRD hastalığında yaklaştır burnunu. Şimdi tavuklarınız fazlaysa tabii kontrol etmek biraz zordur ama az ise, yani bizim gibi diyelim ki 7+1, 8+1, 10+1. Gelirsiniz arkadaşlar, ilk önce gagasını bir kontrol edersiniz. Gagasında bir şey yoksa ibiklerini kontrol edersiniz. Eğer kararma varsa illaki bir rahatsızlığı vardır. Şu burnundaki şöyle yaptığınız zaman eğer simik varsa bu üşütmüştür arkadaşlar. CRD hastalığına yakalandı. Bu CRD hastalığı nedir? CRD hastalığı kış aylarında günlerin kısa olmasıyla sebebiyle, ışığımızı da yakalım. Kış ayların kısa olmasıyla beraber 12 saatlik yem veriminde dışarıda gezdi geldi. Saat kaçta oldu akşam? 5'te. Şimdi bazı yerlerde daha tez oluyor. Ne yapıyorlar? Çıkıyorlar pinekli. Bunun vücudu sabaha kadar onu kaldırmıyor. Yemlikte azaldığı için, kendini besleyemediği için biraz da hem ondan çoğunluk kış aylarında kendini beslemediği hem yumurta veriminde hem de CRD hastalığına tez yakalanır. Neden?
Kümesin koşullarından, kümesin sıcaklık değeri, soğuksa kümes, yani küçük, kimisi küçük kümesler yapar. Profesyonel kümeslerde kesinlikle hayvanları devamlı kontrol etmemiz lazım ki CRD hastalığına yakalandı mı ani ilaçlar, mesela bazı ilaçlarımız vardır, iğnelerimiz vardır, iğne şaşelerimiz, yani bunları veterinerlerde bulabilirsiniz. Vitamin ve CRD hastalığında bu ilaçları bulabilirsiniz. Eğer vermezseniz hayvanlarınıza diyelim mesela hayvanlarınıza bakmadınız, burunlarını kontrol etmediniz, buralarını kontrol etmediniz, işiniz yoğun. Bu sizin eksinizdir. Niye? Bakacaksın burnunda eğer bir simik varsa bu hayvan CRD oldu. Şu anda bizim hayvanlarımızın hepsi sağlıklı. Çünkü devamlı orijinal yaptığımız bir ilaç var. Bunlardan sularına katıyoruz. 3 gün, 3 gün sonra bu suları ben alıyorum. Diğer kaplarla beraber vitamin desteği yapıyorum. Vitamin niye destek yapıyorum? Kış aylarında günlerin kısa olmasından sebep hem tüy, gel. Hem tüyden dolayı, tamam oğlum. Horoz kızıyor, vuracak bizi. Vuracak bizi. Demeyecek zaten atladı vurdu beni. Önemli değil. Şimdi bu gibi hayvanlar kış aylarında kesinlikle arkadaşlar vitamin vermemiz lazım. Burunlarını kontrol etmemiz lazım. CRD hastalığı ilerledi mi ne oluyor? Bronşitize yol açar. Bronşitiz de ölümüne yol açar. Bunu çok kontrol etmem. Yani değer verdiğimiz süs hayvanları için ben diyorum. Yani büyük mandıralar yapanlar için farklı şeyler var. Onların veterinerleri var. Zaten onlar bu işi düzgün yapıyor. Devamlı o işleri kendi işi olduğu için düzgün yapıyor. Ama bizim gibi süs tavukçuluğu yapan arkadaşlarımıza, yani bilmeyen arkadaşlarımıza bunları öğretmemiz şarttır. Niye? Ya insanlar bu doğal ilaçları yapması lazım. Yani kümeslerinde daha çok verim almak için. Bakın, bak feriklerimiz daha 5 aylıktır yumurtaya döndü. Şu hayvanlar 5 aylık. Bak yumurta etti orada. Daha folluğu da yoktur yani, böyle yumurta folluğu da yoktur. Yumurtaya düştü. Neden yumurtaya düştü? Verdiğimiz neden? Yumurta yeminden dolayı. Verdiğimiz yumurta yeminden dolayı yumurtaya düşer. Kimisi tez düşer, kimisi 7 ayında düşer. Süs tavukçuluğunda 9 ayda, maviciler, maranlar bunlar 8 ve 9 aylarında <clears throat> yumurtaya düşebiliyor. Ama bizim bu yerli ırklarımız niye yerli ırk? Çünkü bizim milli bir duruşumuz var. Kendi şehrimizin veyahut da kendi ülkemizin hayvanını ön plana çıkarmak bizim ön koşulumuz. Neden? Trabzon gugullusu denince Trabzon gugullusu nedir? Kimdir? Bunu herkes şu anda bu işi yapanların hepsi bu Trabzon gugullusunu biliyor. Şu anda Irak'a, Bulgaristan'a, Gürcistan'a, Avrupa'nın ve belki de Amerika'ya kadar bunun yumurtası gitmiştir arkadaşlar. İnşallah ileride hani ziraat değil de Trabzon gugullusu öne çıkar, daha çok verim almak için daha çok. Mesela bunlar 200 ile 220 yumurta verimi alıyoruz. Genel bakımda. Ama CRD hastalığı çok önemlidir arkadaşlar. Hayvanlarımızın yerleri çok önemlidir. Gel, gel kızım. Gel. Bak şimdi horoz. Gel horozu çek. Horoz şu anda tavuğa yer yapıyor yumurtlaması için. İlk önce burada yer yapıyor, sonra tavuğu oraya çekiyor. Bakın yumurtladı. Biz daha yeni geldik. Bak iki tane yumurta burada var. Ver. Bir tane yumurta burada var. Şu anlık 3 tane yumurta. Bir tane de ne yaptı? Bizim feriklerimizin bir tanesi yumurta yapmış küçücük. Bak bunlar daha ferik yumurtası. Arkadaşlar tut kızım. Bu tanıtım bu işlerle ilgilenenler içindir arkadaşlar. Yani herkesin bir bakışı vardır. Kimisi köpek bakar, kimisi hayvan. Bizim hayvan sevgimiz kanatlılarla ilgilidir. Buraya açalım. Kanatlılarla ilgili olduğu için CRD hastalığı arkadaşlar çok çok önemlidir. Ne dedik? CRD hastalığı burunlarına gelip bakmanız lazım. Burunlarında eğer bir salya var ise bu CRD olmuştur. Eğer askıya alırsanız da, yani önlem yapmazsanız bu gibi ilaçlarla, biz ne koymuştuk buna? Limon, sarımsak, soğan, kırmızı pul biberi niye koyuyoruz? Şimdi ona diyeceğim size. Kırmızı pul biberi koymamızın sebebi 12 saatlik. Şimdi akşam 12 saatte oluyor. Bunlar eğer 16 saatte tamamlayamazsa hem CRD hastalığına kalır hem de kış veriminiz düşer. Yumurtanın verimini almak için kümesinizde ışık olması lazım. Bu profesyonel yapılan kümeslerde. Profesyonel yapılan kümesler nedir? Profesyonel yapılan kümesler Fazla süs tavukları yapabilecek kümesler vardır. Bunları ben önermiyorum. Kümes tamamen burası 5'e 5'e 4,5'tur. Kümes 10 tane hayvana yetecek kadar sıcaklığa sahip. Tellerimizi de görüyorsunuz bak. 5 tellerimiz, yani yabani hayvanların buraya girişini engellemek için tel yaptım. Tavana komple ahşap yaptım. Ahşabın üstüne de demir tenekeler vardır. Demir. Tenekeler çaktım ki hani bir şey delip de oradan içeri girmesin diye. Bu bir. İkincisi, gel. Kümesimizi ilaçlıklar yaptık. Ne yaptık? Kümesimize bit ilacı koyduk. Kümesimize çift cam yaptık. Çift cam da öyle ucuz da bir şey değil arkadaşlar ama çıkma bulabilirseniz kümesinize kesinlikle yapın. Işık alan kümes her zaman iyidir. Niye iyidir? Bak kolay kolay hasta olmaz. Ben devamlı bunların videolarını yapıyorum. Hasta olsalar böyle durur. Hasta hayvan böyle durur. Ama bunlar dipdiri. Bak horoz bile bize atladı yani. Gelelim konumuza. CRD hastalığında burunlarını kontrol edeceğiz. Kontrol ettikten sonra bir simik varsa arkadaşlar eczanelerde de satılan okaliptüs spreyi vardır. Eczanelerde. Bu spreyi ilk önce ağzını açıp bir defaya mahsus sıkalım. Ve CRD hastalığının en iyi bir aşısı vardır. Reklam vermemek için demiyorum. Bu aşıyı kullanalım. Kiloya göre benim tavuklarım 3 kilonun üstünde olduğu için ben bunlara 1 milim ince iğne ile, gel kızım. Marka ismi vermeyeceğim. CRD hastalığına en iyi gelen şase budur. Herkes bu işi yapanlar bilir. Eğer merak etmek istediğiniz varsa bana alt yorumdan bırakın. Oradan veririm ismini. Buradan veremiyoruz. İlk önce bu. Veteriner zaten size veteriner böyle ince bir iğne verecektir. İnce iğneyi kiloya göre 0,5, 2 kilonun altında, 3 kilonun üstünde olanlar 7 de olabilir, 1 milim de olabilir. 1 milim çekersin, yani tavuğun iriliğine göre aşıyı vurursun. Ağzına okaliptüs spreyini sıkarsın. Okaliptüs spreyini sıkarsın. Bunu hem Facebook'tan hem YouTube'da arkadaşlar dediği için çektim. Okaliptüs spreyini sıktıktan sonra tendir diyotle fazla değil, tendir diyot yakar. Bu burun kenarları ve ağız çevresindeki mikroorganizmaları öldürmek amaçlı bir temizlik yapılır. Dilinin içine de yapabilirsiniz. Bu temizlik amaçlıdır. Oradaki mikroorganizmaları öldürmek amaçlıdır. Ne demiştik? Aşımızı vurduktan sonra okaliptüs spreyini sıkıyoruz ve ayırmış olduğumuz, gel benden. Şimdi benim hastanemde kimse yok. Çabuk çıkmasınlar.
Biz bunları çıkardığımız zaman bura nemli olduğu için Karadeniz havası hasta olurlar. Gel kızım. Hastane dediğimiz nedir? Hastane hasta olan hayvanlarımızın, bak profesyonel, yani bu işi yapanlar, profesyoneller bunu bilir. Hastane dediğimiz bu gibi geniş alanlarda buraya kuracak olduğunuz, ben yıktım zaten hasta olmayan hayvan olmadığı için güzel bir folluk, sıcak olacak şekilde böyle altını güzel kireçli bir şekilde şey yapıp sıvalandırmak, ahşapla komple ceylan yapmasın diye şey yapmak. Benim burada olmadığı için bunları yıkmıştım ben burada. Hastane bu genişlikte veyahut da daha küçük. Şimdi çok bakan hayvanlarda hastane önemlidir. Ne olacak? Biz hemen kümesimizin yan tarafına bunlardan uzak tutmak için bu alt solunum enfeksiyonlarında hani bu iç hastalıkları olabilir. Onların çeşitleri var. Ve çiçek hastalığı gibi, CRD gibi, yani bu bulaşıcı, mesela göz nezlesi veyahut da göz şişmelerinde bu gibi hastalıklarda ne yapıyoruz? Hayvanımızı hele veba. Veba nedir? Veba bildiğimiz hayvanın en büyük öldürücü silahıdır. Veba. Veba aşıları var. Bunlara küçük civcivlere küçükken vuruyorlar. Ama bizim konumuz şu anda CRD. Buraya getiriyoruz arkadaşlar. Bu gibi alanlara. Burada ayrı bir uygulama yapıyoruz onlara. Yani ilaç takviyesi. Ayrı tutmamız şarttır. Hele ki veba hastalığında bu gibi şeylerde biz kullanıyoruz. Gel. Hayvanlar alışmış dışarı çıkmaya, hemen kapıyı açtık mı koşuyorlar. Bu hayvanlarımızı dediğim gibi okaliptüs spreyi ağızlarına bir defa, kanat altından deriye, şu kanatın altında açık bir bölüm vardı. Oradan deriye ne deri altı aşısı yapılır. 1 milim kilosuna göre değişir. Ve suyunda kesinlikle vitamin olursa bu hayvanımızı 2 veyahut da 3 günde kurtarırız. Bu bilgileri niye veriyoruz? Hani bilmeyen arkadaşlar, bilenler için zaten bir şey demiyoruz. Ama bilmeyenler için bir emek veriyoruz. Bu emeğimizin karşılığını da almak istiyoruz. Sizin gibi abone olan arkadaşlarımız, bize tabii ki abone olan arkadaşlarımız bu bilmeyenler için bunları öğreniyor. Kümesin kesinlikle verim almasını istiyorsanız arkadaşlar, CRD konusu bitmiştir.
Kümesinizde ışık kesinlikle olacak. Civcivliğimiz olacak. Eğer bu işi yapıyorsanız kuluçka makinesi kesinlikle olması lazım. Zaten o konuya da geleceğiz. Yakında o konuya da geleceğiz. Kuluçka makinesiyle ilgili. Ama hastalıklar kümesin en önemli ihtiyacıdır. Hele ki gece biti ilacınız kesinlikle olması lazım. Kümesiniz her gün, bak bu hayvanlar bu kışın içeride kaldığı sürece her gün temizliğini yapmamız gerekiyor. Ben gene bir küçük bir size göstereyim temizliğimizi. Ben bunları buraya aldıktan sonra buraya güzel kireçliyorum. Kireçledikten sonra da buraya güzel temizleyip elekle beraber biz elekle temizliyoruz. Sonradan komple şeylerimizi, yemliklerimizi, suluklarımızı çıkardıktan sonra da kirecimizi ve bit ilacımızı buna vurmak zorundayız. Ben ne yaptım? Diyelim ki gel. Profesyonel bakıcılıkta civciv kafesi bu şekilde olur arkadaşlar. Kesinlikle bir tane de önünde neyimiz var? Sayacımız var. Ne? Bunun içinin sıcaklığının sayacı. Gel. Ne koymuşuz? Isıtıcılar koymuşuz. Bir tarafına lamba koymuşuz. Alttan bu tarafa ısıtıcı koymuşuz. Cam yapmışız. Niye cam yaptık buraya? İçi sıcak olsun diye. 100 wattlık ampuller kullanıyoruz. Bir de iki tane de hem üstten hem alttan. Ya kimse alta koymuyor. Yanlara koyuyor. Isıtıcı bunlara koyuyoruz. Isıtıcılar nereden alıyorsanız derseniz yorumda bana yazın. Ben size orayı da tarif ederim. Yani genel kümes temizliği, sıcak olması ve hayvanların mesela yeşillik şu anda burada yok. Ne yapıyoruz biz? Yeşilliği burada yaptığımız göze, şimdi alacağız yeşillik. Ama her gün yeşillik de vermeyin. İçerideyseniz her gün yeşillik vermeyin. Şey yapıyor. İshal yaptırıyor onlar da fazla yeşillik. Biz ne yapıyoruz? Buraya koyuyoruz. Hayvanlarımız burada hem yeşilliğini yiyor kış aylarında. Yani hava soğuk, kar var. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz yeşilliğimizi karın altından seçiyoruz, alıyoruz. Geliyoruz hayvanlarımıza veriyoruz. Ve konumuz dağılmışken bu bizim küçük cicine Ayşegül'ümüzün de yumurtasını alıyoruz. Bu yumurtayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu yumurtayı onlar görmeden Kırıyoruz. Çünkü bu yumurta onların hakkı. Ne yap bak. Çek kızım. Bu yumurta onların hakkı olduğu için bu yumurtayı onlara yediyoruz. Geri dönüşüm yaptırıyoruz. Sonradan ne yapıyoruz? Ben bu yumurta kabuklarını bir yerde toplarım. Yeme katkı olarak katarım arkadaşlar. Biz yeme ne yapıyoruz? Yulaf bile katıyoruz. Nedir? Tavuklarımızda eksiklik olmasın. Her eksiklikte bir hastalık yol açar. Mesela balık vermezseniz hayvanlarınıza hem tüyde renk, çünkü balıkta fosfor oranı çok yüksektir. Buğdayda da yüksektir, yulafta da yüksektir ama balıkta hem omega açısından, omega yağı açısından
Mustafa ölüyü diriyi bitirdin, bu sefer gözü bize mi diktin abi?
Erdal abi pijaman olayım, osurarak yırt beni.
hem de tavuklarımızın bağışıklık sistemini daha güçlü tutması için balık vermeliyiz. Kasaplara gidip çok az bir şey et alıp veyahut da kıymayla beraber tavuklarımıza pişirip en azından bir kıyma da verebiliriz hem fosfor açısından. Çünkü dışarı çıkmadığı için hayvanlar topraktan fosforu alamıyor. Yumurtayı yapmak için de neyi alamıyor? Kili alamıyor. Şimdi bunların içinde yumurta yemlerinin içinde bazı maddeler var ama o kil önemlidir arkadaşlar. Kil nedir? Kil bizim hayvanlarımızın yumurta kabuğunu oluşturduğu bir maddedir. Fosfor, kil, kireç, ne yapıyor bazı arkadaşlarımız? Mermer tozu. Mermer tozunu kırıp atıyor. Bunları niye atıyor? Çünkü süs tavukçuluğunda yer olmadığı için arkadaşlarımızın mermer tozu atıyor. Ama bizim böyle bir ihtiyacımız olmadığı için yeri olanlar için topraktan bunların hepsini alıyor. Aldığı için diyorlar bazı arkadaşlarımız ki yumurta verimim düşük diyor. Niye size senin yumurta verimin düşük? Çünkü ışığın yok bir. 16 saati tamamlayamıyorsun. Kümesinde 16 saati tamamlayamıyorsun. 12 saat sonra cerede oluyor hayvanın. Sonra diyorsun ki verim alamadım. Hasta hayvanın. Ve 16 saatte kursağına giren o yumurta oluşumunu tamamlayamadı. Çünkü kili alamadı yerden. Niye alamadı kili? Dışarıda besleyemiyorsun. İçeride besliyorsun onu. Yok benim hayvanım yumurtlamıyor. Niye yumurtlamasın hayvan? Hayvan yumurtlar ama istediğini aldığı zaman. Bu şimdi hayvanlar hem gizli tüy atar hem de tüy verimi artması için en azından bunlara birer kilo, birer kilo her gün veyahut da 3 günde bir balık vermemiz lazım. Balık her şey olabilir. Çürük hamsi de olur. Bu mezbahanelere gidersiniz orada çürük hamsiler. Uğraşmak lazım. O yüzden veriminizi arttırmanız için arkadaşlar ben şu 5 tavuktan 5 yumurta alıyorum.
Yumurtanın tane ağırlığı, nazar değmesin, 115 gramdır. Ve ben size bunu özelden de atarım. Tam 115 gram ben de yumurta aldım bu hayvanlardan. Böyle kaliteli bakmak istiyorsanız bu gibi şeylere uymamız lazım. Kırmızı pul biberi yok geçmeyin. Kırmızı, kırmızı pul biber kışın CRD hastalığına hem de alt solunum enfeksiyonuna yararlı ve zararlı bakteriler vardır. Zararlı bakterileri öldürür ve vücudunu sıcak tutar kırmızı pul biberi. Bundan da haberiniz olsun. İsterseniz kırmızı pul biberini de YouTube'dan yazıp araştırabilirsiniz. Kırmızı pul biberin içeriğinde neler var. Bunu ben hem araştırıyorum. Tavuklardaki tüy verimi ve tüye girdiği andaki şeyleri de çekeceğim. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve bize destek çıkmayı unutmayın. Herkese teşekkürler ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı haftalar diliyorum.